Evet arkadaşlar, yapılmakta olan yatırımların yıllar itibariyle enflasyon düzeltme işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle ilk yıla gidiyoruz. 2021 yılı. Çalışma mizanı diyoruz. Çalışma mizanımıza gelmemesine mütakip yapılmakta olan yatırımlar enflasyon düzeltmesi modülüne giriyoruz. İlk yapmamız gereken ana hesabı yenile demek. Bunu yaptıktan sonra burada bütün yapılmakta olan yatırımların alt hesapları detay olarak gelecektir. Sonrasında muavin yenile diyoruz. Muavin yenile dememizle beraber buradaki alt hesaplardaki bütün muavin detaylarını karşımıza getirecek program otomatik olarak. Sonrasında pozitifleri giriş yap diyoruz. Negatifleri çıkış yap diyoruz. Bununla beraber şu açılış fişini seçili satırı sütunu sil diyoruz. Şu hareket türünü şuradan seçili satır türünü sil diyerek hareket türünü boş bırakıyoruz. Tabi aynı şeyi kapanış için de yapıyoruz. Ve iptal fişi bizim oluşturduğumuz fiş, onun için de yapıyoruz. Şimdi buradaki şu devreden açılış fişiyle gelen rakamın detaylarının da ihtiyacımız var. Bu detayları buradan Excel'e aktar diyerek Excel'deki çıkan şablonu doldurmak suretiyle buradan Excel'den aktar diyerek sayfaya ekleyebiliriz. Olması gereken o. Ama ben şimdi o 5 milyon 800 bin alışın tamamının 2020 yılının 6. ayında alınmış şekilde kayıt yapacağım. Oradan da onu da buradan satır ekle diyorum. Tamam diyorum. Yeni eklenen satırımız buraya geldi. Bunu da giriş olarak değerlendiriyorum. Çünkü geçen seneki giriş. Buraya giriş yazıyoruz ama sistem otomatikman dönem başı tarihlere bakarak eski tarihleri dönem başı olarak aktaracak. Hareket tablosu hesapla diyoruz. Bununla beraber şuradan farkı kontrol ettik. Fark 1, 0, eksi 1, bir kuruşluk yuvarlamadan gelen farklar. Önemli olmayan bir fark. Sonrasında düzeltme fişi oluştur diyoruz. Otomatik olarak sistem düzeltme fişini oluşturuyor. Kaydet diyerek kaydediyoruz. Ben oluşturmuyorum. Sonrasında kaydet diyoruz ve bir sonraki seneye geçiyoruz. Ne demiştik? 2022 yılında bir de bunun aktifleştirildiğini göreceğiz. 2022 yılına giriyoruz. Rapor hazırlama, enflasyon modülleri, yapılmakta olan yatırımlar, enflasyon düzeltmesi. Şimdi burada tekrardan ana hesap yenile diyoruz.
Direkt buraya geliyor muavin detaylarımız. Sonra tekrardan direkt muavin detaylarını getir diyoruz. Bu defa 2022'nin ilk etapta 2022'nin muavinini getiriyor. Tamam diyoruz. Yine pozitifler giriş, negatifler çıkış işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bununla beraber tekrardan gidip açılış fişine ve kapanış fişine türünü sil yapıyoruz. Hareket türünü iptal ediyoruz. Bir de açılış fişine gideceğiz. Açılış fişini de iptal ediyoruz. Türünü sil. Şimdi geçen sene yapmış olduğumuz çalışmadan kalan detayı buraya ekliyoruz. Muavin, pardon, önceki yıl aktar diyoruz. Sistem önceki yılı aktardı. Burada 2021 yılı. Şimdi bu durumda geçen sene başka bir hesapta, bu sene başka bir hesapta. Daha doğrusu VUK'ta hesap isimleriyle ilgili oynanmış. O durumda geliyoruz. Hesap kodunu değiştir diyoruz. Şuradaki hesaplardan birini seçeceğiz, doğru olanı. Tamam diyoruz. Şu durumda bir hareket tablosu oluşturuyoruz. Eğer ki bu sene hiç transfer yapmayacak olsaydık, şurada 46.900 küsür liralık fark verdi. Bu fark şu anlama geliyor. Sizin geçen sene almış olduğunuz muavinle bir sonraki sene almış olduğunuz muavinin açılışı arasında fark var. Bunu da genelde 31.12.2021 tarihlerinde bakıyorsunuz önce var mı böyle bir rakam diye. Ya da şuradan tutarları sıralayabilirsiniz. 46.979'luk bir fark olacak. Böyle bir fark yok. Madem böyle bir fark yok ve durum bu pozisyonda bu şu anlama geliyor. Geçen sene siz muavin dökümlerinizi aldıktan sonra firma oraya 46.000 liralık kayıt atmış. Biz de geçen senenin 12. ayına benzer bir satır ekleyle benzer bir kayıt atıyoruz. Ne diyelim? 03 12 2021. Ne kadarlık atacağız? 46.979. Tamam diyoruz.
Görüleceği o kaydı buraya getirdi. Bunu tekrardan giriş olarak yazıyoruz. Sonra hesapla diyoruz. Eksi atmamız gerekirken artı attık. O durumda da geliyoruz. Bu arkadaşı satır ekleri tekrar ekliyoruz. Eksi yapıyoruz. Tamam diyoruz. Buna mukabilde eskiyi siliyoruz. Bu defa çıkış olarak değiştiriyoruz. Şu satır sille siliyoruz. Bunu da çıkış yapıyoruz. Tekrardan hareket tablosu hesaplatıyoruz. Bu üstteki ekran bizim tek düzendeki onların 268'in altında atmış oldukları hesaplar gelir. Bu 170 olduğuna takılmayın. Normalde hepsi 268 olacak. Birden fazla alt hesap varsa her hesapla ayrı ayrı detaylı olarak çalışma imkanınız olmakta. Size şurada bir fark halen geliyor ama bunu bakacağım sonra. Şimdi şu an enflasyon düzeltmemiz bitti. Bu şekilde bütün 10 tane hesap olmuş olsa burada, hiçbirisi aktifleştirilmemiş olsa bu şekilde yapıyoruz. Velev ki bir tane hesap var ve bu da yıl içerisinde 6. ayda aktifleştirilmiş olsun. O durumda önce ilgili hesabın aktifleştirilme tarihine giriyoruz. 2022 tarihinde aktifleştirilmiş bu hesap. O gördüğünüz gibi bütün o hesaba aktifleşme tarihlerini attı. Tekrar hesapla diyoruz. Bakın demin 2022'nin 12. ayına getirmişti. Şimdi aktifleştirme tarihine kadar getirdi. Buradan aktifleştirip sabit kıymet tablosuna gönderilecek bu tarihte geri kalan enflasyonlar sabit kıymet tablosundan yapılmaya devam edilecek.
Sonrasında şurada ilgili satırın üzerine sağ tıklayıp aktifleştirilen hesabı seçiyoruz. Binalar. Nereye gidecek? Binaların altındaki binalara gidecek. Sonrasında da düzeltme fişi oluştur diyoruz. Sistem önce bu kadar 28 milyonluk düzeltmeyi 258'e yaptı. Sonra o düzeltmeyi 258'den aldı, binalara aktardı. Zaten şu 80 milyonluk kısım müşteri tarafından şeyde yapılmakta olan yatırımlardan çıkartılıp transfer edilmişti 252'ye. Geri kalan bizim düzeltmemiz olan, enflasyon düzeltmemiz olan 28 milyonluk kısmı da bu şekilde gerçekleştirdi. Buradaki her satırın diyelim ki 10 tane satır var, 2 tanesi aktifleştirmiş. 2 tane satır için bunu yapmamız gerekiyor. Zaten sistem otomatik olarak düzeltmesini ona göre gerçekleştirecektir. Fişi kaydet diyoruz ve çıkıyoruz. Ve bu şekilde de yapılmakta olan yatırımların enflasyon düzeltmesi bitmiş oluyor. Aynı işlemleri 2023 için de gerçekleştiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.